İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nin değerli mezunları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım. Bildiğiniz gibi her yıl sonbaharda İstanbul Üniversitesi'nin bahçesinde buluşur. İktisat Fakültesi'nin büyük amfisinde değerli hocalarımızdan temsili ders dinler, bu arada sınıf arkadaşlarımızla ve hocalarımızla hasret giderirdik. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde maalesef bu tür etkinlikleri gerçekleştiremiyoruz. Biz de sizlere sosyal medya üzerinden ulaşmak istedik. Ve bu vesileyle hepinizin Karıncalar Günü'nü kutlarım. Değerli iktisatlılar, Karıncalar Günü'nün bir özelliği de bildiğiniz gibi mezuniyetinin üzerinden 50 yıl geçmiş değerli üyelerimize plaketlerini takdim etmekti. Bu yıl gerçekleştiremediğimiz bu plaket törenini yapılacak ilk Karıncalar Günü'nde gerçekleştireceğimizi belirtmek isterim. Ve tüm 50 yılını dolduran üyelerimizi de yürekten kutlarım. Sevgili arkadaşlar, İktisat Fakültesi Mezunları Cemiyeti olarak bu süreçte neler yaptık ondan da bahsetmek isterim size. Bütün yönetim kurulu toplantılarımızı, komisyon toplantılarımızı internet üzerinden gerçekleştirdik ve çalışmalarımız eskiden olduğu gibi devam ediyor. Ve bu süreçte ekonomik, sosyal ve kültürel konularda bir takım canlı söyleşiler de gerçekleştirdik. Bunları bazı üyelerimiz izlemiş olabilir. İzlemeyenler de İktisat Fakültesi Mezunları Cemiyeti'nin YouTube kanalında bulabilir. Bu arada izlerken YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Sevgili iktisatlılar, 1943 yılında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nin ilk mezunları tarafından kurulan İktisat Fakültesi Mezunları Cemiyeti, 77 yıldır pek çok önemli çalışmaya imza attı. 56 yıldır yayın hayatında bulunan İktisat Dergisi, hakemli bir yayın organıdır ve araştırmacıların her zaman başvurduğu bir kaynak niteliği taşımaktadır.
Ayrıca 1974 yılından beri her yıl düzenlemekte olduğumuz İktisatçılar Haftası, Türkiye ve dünya gündemindeki önemli iktisadi ve sosyal olayları konunun uzmanlarının tartıştığı önemli bir platformdur. Bugüne kadar Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakan düzeyinde devlet adamlarının, dünya çapında Irving Fisher, Nicholas Kaldor ve Paul Sweezy gibi önemli iktisatçıların ve ayrıca çok değerli akademisyenlerin katıldığı İktisatçılar Haftası, Türkiye'de düzenlenen bu tür toplantılar arasında en uzun soluklu olanlarındandır. Değerli mezunlar, 77 yıldır cemiyetimiz tüm kurullarıyla, gönüllü olarak ve sınırlı imkanlarla düzenlediği etkinliklerle öğrencilerimiz, fakültemiz ve akademisyenlerimizle mezunlarımız arasında köprü olmayı başarmıştır. Bu arada öğrencilerimiz demişken cemiyet olarak öğrencilerimize yönelik yaptığımız çalışmalardan da bahsetmek isterim. Öğrencilerimizin talepleri doğrultusunda ve değerli hocalarımızın katkılarıyla çeşitli paneller, söyleşiler ve teorik dersler yapıyoruz. Bu arada yabancı dil kurslarıyla da öğrencilerimizin daha donanımlı mezunlar olması konusunda çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda cemiyetimizin komisyonlarında öğrencilerimizin de görev almasını sağlayarak İktisat Fakültesi Mezunları Cemiyeti'nin geleceği olan genç iktisatçıları camiamıza kazandırma amacındayız. Bu arada sizlerden genç arkadaşlarımız adına beklentimiz staj ve iş bulma konularında onlara yardımcı olmanız ve bu konudaki kararlarınızı İktisat Fakültesi mezunlarından yana kullanmanızdır. Sevgili mezunlar, içinde bulunduğumuz bu pandemi sürecini sağlıkla atlatmak en büyük temennimiz. Ve eskiden olduğu gibi dönem yemeklerinde, imza günlerinde, hoca anmalarında, gezilerde ve İktos doğa yürüyüşlerinde tekrar bir arada olmayı özlemle bekliyoruz. Hepinizin Karıncalar Günü'nü bir kez daha kutlar, sağlık ve esenlikler dilerim.
İktisat Fakültesi Mezunlar Cemiyeti'nin çok kıymetli yöneticileri, çok kıymetli üyeleri, saygıdeğer mezunlarımız. Sizlerle Karıncalar Günü vesilesiyle buluşmuş olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek isterdim. Hiç kuşkusuz sizlerle yüz yüze görüşmeyi tercih ederdim ama salgın nedeniyle bu vesileyle sizlerle birlikteyiz. Üniversiteyi ve fakültemizi özlediğinizi biliyorum ve bu nedenle de sizleri fakültemizin ve üniversitemizin farklı mekanlarında sizleri ağırlayacağız. Sohbetimize orada devam edeceğiz. Ve en fazla hayatınızda iz bırakmış olan, öğrencilik yıllarında iz bırakmış olan mekanlardan birinin üniversitemizin rektörlük binası olduğunu biliyorum. Bu nedenle buradan sizlere sesleniyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'nin ilk iktisat fakültesiyiz ve bu fakültenin 84 yıllık bir geçmişi var. 45 bin mezun olan bir fakülteyiz. Bu birikimimizi dijital ortama aktarmak için bir çalışma başlattık. İki bölümümüzün mezunlarını sisteme aktardık ve önümüzdeki aylarda diğer bölümlerimizin mezunlarını da sisteme aktararak siz mezunlarımızla daha yakın bir ilişki içerisinde olacağız. Ve kurduğumuz mezun takip sistemiyle mezunlarımızın beklentilerini, mezunlarımızın katkılarını daha yakın bir şekilde, daha ilgili bir şekilde sisteme aktarmaya, fakültemize aktarmaya çaba göstereceğiz. Şimdiden gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Ve biraz sonra da M1 sınıfımızdan sizlere sesleneceğiz. Saygıdeğer mezunlarımız, öğrencilik yıllarında anılarınızın yer aldığı M1 sınıfındayız. Buradan sizlere sesleniyorum ve bu vesileyle fakültemizin şu anda içinde bulunduğu şartları sizlerle paylaşmak istiyorum. Fakültemizin önemli hedeflerinden biri uluslararasılaşmaktır. Bu noktada 5 programımızda zorunlu İngilizce dersi verilmektedir. 4 bölümümüzde derslerin %30'u İngilizce yapılmaktadır. Bir bölümümüzde de derslerin tamamı İngilizce olarak verilmektedir. Önümüzdeki yıl turizm işletmeciliği bölümünde de hem zorunlu İngilizce hem de %30 İngilizce olmak üzere derslerin bir planlama içerisindeyiz. Ve ayrıca yeni şartlara adapte olabilmek için yönetim bilişimleri sistemi adı altında yeni bir program açma hazırlığı içerisindeyiz. Öğrencilerimizin ikinci yabancı dil ihtiyacını karşılamak üzere özellikle Çince, İspanyolca, Rusça, Arapça, Almanca ve Fransızca dillerinde ikinci dil eğitimini veriyoruz. Hedefimiz mezunlarımızı iki dili kullanabilen, iki dili konuşabilen mezunlar haline getirmektir.
Siz mezunlarımızın öğrencilik yıllarında anılarını biriktirdiği mekanların birindeyiz. Türkiye'nin ilk İktisat Fakültesi'nin kütüphanesinde sizlerle bu kez buluşuyoruz. Fakültemiz sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'nin en zengin kütüphanesine ve görsel olarak da en iyi kütüphanelerinden biri. Şu anda 60 bin civarında kitap olan bir kütüphanedeyiz ama hedefimiz 100 bine bu kitap sayısını çıkarmak. Bu noktada da siz mezunlarımızın desteğini bekliyoruz ve her mezun bir kitap ilkesiyle fakültemizi zenginleştirmek istiyoruz. Saygıdeğer mezunlarımız, şu anda sizlerle ek iktisat bir binamızdayız. Bu binamız akıllı bina olarak inşa edildi ve tarihi bir mekanı içinde barındırarak bu binamız inşaatı gerçekleştirilmiş oldu. Binamızda canlı derslerimizin yapılabileceği, online ders verebileceğimiz sınıflarımız mevcut ve gelecekle geleneği buluşturan bir mantıkla bu binanın hazırlandığını ve bizim de faaliyetlerimizi bu çerçevede yaptığımızı söyleyebilirim. Bizim önümüzdeki dönem için en önemli amaçlarımızdan biri lise düzeyindeki öğrencilerimizle fakültemizi buluşturmaktır. Bu noktada siz mezunlarımızın ciddi desteğine ihtiyacımız var. Bu çerçevede ilk 5000'e giren öğrencilerimize burs verip fakültemize kazandırmak istiyoruz. Bu doğrultuda her mezunumuzun bir öğrenciye destek vermesi bizleri çok mutlu edecektir. Yine şu andaki çekimleri iletişim birimimiz gerçekleştiriyor. Bütün dijital ortamda sosyal medya hesaplarımızın var olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Aktif hesaplarımız var ve buradan fakültemizin gelişmelerini, günlük haberlerini takip edebilirsiniz. Saygıdeğer mezunlarımız, bu vesileyle sizlerle buluşmuş olmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Umarım önümüzdeki yıllarda, günlerde sizlerle yüz yüze görüşmekte mümkün olur ve sizlere sağlık, huzur içerisinde bir ömür diliyorum. En içten sevgi ve saygılar sunuyorum.